Evet gençler, şimdi İstanbul Havaalanı'na geldim. Oo, bayağı da sıra varmış. Şöyle göstereyim. Check-in mekin işte bagaj bırakma falan işlemlerini yapacağım. Kaçıncı kapıda uçağım nerede, kaçıncı koltukta oturacağım hiçbirini bilmiyorum. S M S de gelmedi yani. Orada sıkıntı yaşadım biraz. Şimdi onları halledelim.
Kaç yaşındaydınız?
yirmi.
Herhangi bir sağlık probleminiz yok değil mi? Acil çıkış
Hayır yok. Bana yaşımı sordu, ne alakaysa, sağlık sıkıntım var mı diye sordu. Nedenmiş abi? Bana o exit çıkışı verecekmiş. Vermiş yani daha doğrusu. O da aynı böyle acil durumda emergency kardeşim, hemen açıyorsun. Oradan şişme botla ilk ben kurtulacağım, atlayacağım. Sıkıntı yok o yüzden. Çıkış olunca da şurada exit şeklinde biletinizde özel bir ibare oluyormuş arkadaşlar. İlk defa denk geldim. Çıkışa bakalım. Action'lı uçuş diliyorum. Evet arkadaşlar, gelmem gerekenden erken geldiğim için şu an bekliyorum. Ve şimdi ne yapacağım? Susadım. Su alacağım abi. Salak gibi işte havaalanına su getirmediğim için, içmediğim için öncesinde buradan su almak zorunda kalacağım. Şimdi diyorum ki su almak yerine milkshake mi alsam? Zaten o kadar para vereceğim. Burger var şurada işte Popeyes'in yanında. Oradan mı alsam diye düşünüyorum. Hiç mantıklı değil. Gerçi Urfa'ya kebap yemeye gitmek de mantıklı değil ama havaalanından su almak daha mantıksız bir şey yani. Söyleyeyim.
I can't see the end, but we'll see it through.
Dün kuzenime söz vermiştim yarın valo atarız diye. Şimdi uçuşa da daha iki üç saat var. Izgara tavuk ve ayran, ekmek arası patates falan da var. Fena değil, değişmiş biraz ama iyi.
Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight.
Evet gençler, şimdi malum Urfa'ya kebap yemek için gelmiştim ama şöyle bir değişiklik yaptım. Urfa'nın ünlü olduğu yemek arkadaşlar kebap değil, ciğer. Hani biz Urfa Adana falan konuşuruz ama asıl Urfa'nın olayı ciğerdir yani. O yüzden şimdi bir ciğer yaptırıyorum. Paket yaptıracağım. Bir Balıklı Göl'ün o tarafa gidip yiyeceğim bakalım. Puanlayalım. Balıklara da atalım biraz, beğenecekler mi? Sözümü tuttum ve Urfa'ya kebap yemeye, yani aslında ciğer bu, yemeye geldim. Şu an Balıklı Göl'ün yanındayım. Bayağı acı lan. Arkadaşlar bir de Urfa'da şöyle bir şey var. Çok deli isot kullanıyorlar ya. Yanıyorsun yani. Dedikleri kadar acı var yani. Şu an bu ciğerin içinde de çok deli bir acı var yani. Al.
Al bir tane daha al. Sen de ye bir tane. Ciğer arkadaşlar. Lan. Ciğerin arkadaşlar şimdi bir yorumlama kısmına geleyim. Ben bunu neden paket yaptırdım aslında? Lokantada daha iyi yorumlayamam diye. Çünkü orada adam var hani iyi kötü yorum yapamam diye. Sahibi hani ayıp olmasın. Şimdi güzel. İstanbul'daki ciğerlerden farkı baharatı. Çok baharatlı. Ama tadını baharat veriyor zaten bunun. Güzel yani. Bunun için gelmeye değer miydi bilmiyorum. Farklı bir tecrübe sonuçta. Peki sence ciğer nasıldı? Ya da sence? Sadece ciğer yemek için gelmemiş olayım diye bir çiğ köfteci gördüm. Bir tane de çiğ köfte gömeceğim bakalım durun. Ama özel olarak belirteceğim abi, acısını az koy diye. Yanıyorum çünkü çok fena. Evet gençler, çiğ köfte böyle geldi. Bir dürüm çiğ köfte istedim. Demek ki usul böyleymiş. Ben dürüme kendi sarılacak gelecek zannediyordum. Bu şekilde yaptılar. İşte yeşilliğini getirdiler. Ayranı ben aldım ekstradan. Kendimiz sarıyormuşuz burada, ilginç. Gençler şimdi çiğ köfte yedik, ciğeri yedik. Bir de tatlıya geçeyim diye düşündüm. Buranın öyle ünlü bir tatlısı varmış, yöresel, bici bici diye. Çok tuhaf değil mi ismi? İçecek gibi bir şey. Şerbetli içeceğin şerbetini almışlar. Meyveli bir şeyle karıştırmışlar. Şerbetli meyve tadı geliyor. Öyle tuhaf. Aha bak şurada hatta denk geldi, göstereyim. Bak. Bu. Şu arkamda kalan bici bici arkadaşlar. Bundan içtim. Açıkçası çok beğenmedim. O yüzden tekrar içmeyeceğim. Ama siz gelirseniz bir hani meraktan bir denemek için yöresel bir şey sonuçta tadabilirsiniz. Bu videoyu da burada bitireyim. Buranın yöresel şeylerini yedik. Ha fiyatları da söyleyeyim. Ciğer dürüm için yüz T L ödedim. O biraz orada bir kazıklanma hissi yaşadım. O hissi bilirsiniz. Çiğ köfte için de ayran, çiğ köfte ve su yetmiş beş T L ödedim. O güzeldi. Fiyat olarak değil. Tat, tat fiyat performans. Şu an ben ikisini kıyaslıyorum. O yönden iyiydi. Gelin burada yemeğinizi yiyin. Gezin tozun. Turistik de bir şehir. Bildiğiniz üzere bir sürü tarihi eser var. Peygamberler şehri. O zaman videoyu kapatalım. Görüşürüz gençler. Dikkat edin kendinize. Ciao.